Edep Lügatime hoş geldiniz efendim. Şimdi bir, e, bir söz var adeta vecize gibi. Çok da tarihi. Onun üzerinde duralım mı? Hadi. Diyor ki, geçme namert köprüsünden, ko aparsın su seni. Yatma tilki gölgesinde, yesin aslan seni. Burada namert köprüsü diyor ya, muhannet köprüsü şeklinde de söylendiği arada sırada karşımıza çıkar. Şimdi buradan ne kastediliyor, kim kastediliyor? Ne zaman söylenmiş? Çeşitli rivayetler var. Bunlardan bir tanesi Karacaoğlan. Karacaoğlan bunu o devrin derebeyleri hakkında söylemiş. Demiş ki ben ona yani düğme iliklemem. Önünde el pençe diva duramam ben onu demiş. Bir tanesi bu. Evliya Çelebi'nin e, meşhur o seyahatnamesinde de geçiyor. Bu arada da e, Kanuni Sultan Süleyman'ın da bu sözü bizzat söylediği üzerinde de tarihi kayıtlar var. Bu tarihi kayıtların içerisinde de Budin'e doğru sefere giderken Kanuni Sultan Süleyman'ın Edirne civarındaki bir köprüden geçerken bu köprüyü de Lala Mustafa Paşa'nın yaptırdığı biliniyor ve padişah da kendisine döndüğü vakitte hani köprüden geçmek istiyoruz, efendim dönüşte geçersiniz diye cevap vermiş Lala Mustafa Paşa. Şu yani küstahlık demeyeyim, cüret demeyeyim artık ne diyeyim ama böyle biraz hani ne derler yarım ağız ifadeye karşı padişah da sinirleniyor, atını e, nehre doğru e, sürüyor ve geçmiyor. Geçmediği vakitte o köprüden şu sözü söylüyor. Diyor ki geçme namert köprüsünden, ko aparsın su seni, yatma tilki gölgesinde, yesin aslan seni. Koskoca Cihan Padişah'ın bunu söylediğinde demek ki ciddi hikmetler var. Peki nedir bu? Geçme namert köprüsünden. Köprüyü geçmek için bir sözümüz daha var biliyorsunuz. Neydi o? Köprüyü geçinceye kadar. Hı? Bir de öyle bir şeyimiz var değil mi? Bazen bunları çok kollamak lazım. Birbirleriyle çelişen ifadeler vardır. Hangisini seçeceksin? Ben Kanuni Sultan Süleyman'a yazılıyorum efendim müsaadenizle. O ne demiş burada? Geçme namert köprüsünden. Geçme namert köprüsünden. Evet. Heh. Yet, yani su alsın seni, koparsın, götürsün bir yerlere hiç önemli değil. Ama geçme namert köprüsünden. Yani namerde, efendim vardı mübarek zat, öyle derdi. Ne merde ne de namerde Allah bizi muhtaç etsin. İkisine de muhtaç etmesin manasında söylüyordu bunu. Aman ha, ola ki dünyada böyle bir sıkıntılı durumda kalmayasın. Namert köprüsüne bile geçmemek lazımdır. Diyeti acı olur. Ömer Seyfettin'in o diyet hikayesinde gibi. Diyeti acı olur. Her an yüzünüze vurulur ve Yani o himmeti aldığınızı alacağınızda da bin pişman olursunuz. Evet, efendilik odur ki mertler ve cömertler bunu sizden sormazlar. Bunu unuturlar. Yapılan iyiliği herhangi bir şekilde dile getirmezler. İşin edebi edep lügatinde de budur. İşte bunu söylüyor. İşin edebi de buraya geldiği vakit geçme namert köprüsüne. Bir gün sana onun faturası yazılır. Muhannet diyor. Geçme. İki, yatma tilki gölgesinde. Tilkinin gölgesinde. Tilki tabii kurnaz. Ee, kurnaz olduğu vakitte burada ay yani tilkiye uyduk bir şekilde. Mesnevi'de de çok vardır. Hazreti Mevlana'mız da tilki üzerine çok durur. Tilkinin öyküleri Mesnevi'nin içerisinde çeşitli yerlerde serpiştirilmiştir. Fakat burada kurnaz hayvan olarak da bizi nasıl kandırdığı da ifade edilir. İşte onun gölgesinde yatarsa, illaki gölgede yatacağım diye bir tilkinin gölgesinde yatarsan o zaman perişan olursun. Bırak ortalarda kal, aslanlar görsün, seni parçalasın ama müdana etme, müdana etme. Biat romanını yazdık, yani Turgut Reis'i verdik değil mi? Müdana etmeyen insanı. Şiarımız olarak, edebimiz olarak müdana etmemenin ne kadar önemli olduğunu her dem vurguluyoruz. Her yerde de vurguluyoruz efendim. Şimdi bu zahiri bağlamda. Zahiri bağlamda. Heh. Şimdi bir de bunu batıni manada alalım mı? Ama Hasan Sabbah'ın batıni metodolojisiyle değil. Biz bunu tasavvufi eksen üzerinde bakalım, canlandırmaya çalışalım. Ne diyeceğiz burada? Burada diyor ki geçme namert köprüsünden, ko aparsın su seni. Yani burada bir köprü var, Sırat Köprüsü. Sırat Köprüsü'nden geçerken aman ha nefsinin namert. Senin nefsin senin için namertlik yapan en önemli düşmanın iblisindir. Muhannittir yani. Aman ha, onun köprüsünden geçme. Seni Sırat Köprüsü'nden hı? geçirmek için çeşitli numaralar, oynaklıklar, cambazlıklar yapar ama sakın ola ki kanmayasın. Sakın ola ki kanmayasın diyor. Ne diyor arkasında? Koparsın su seni. Su, Kevser. Değil mi? At kendini. Aman bu iş çok tehlikelidir. Tasavvuf, e, işte burada sufilik, bir anda gelirsin boğulursun, kaldıramazsın, ummandır vesairedir, şudur falan. At kendini suya ya. Mürşidini görmüşsün, bulmuşsun istediğin mübarek zatı. Kaldıracağım, kaldıramayacağım vesaire. Onu düşünmenin yolu mu vardır? At kendini diyor. Koparsın su seni. Nereye götürecek su seni? Kaynağa götürecek. Ummana götürecek. Ummana götürecek. Zerre olacaksın, yok olacaksın ummanın içerisinde ama onunla birlikte var olacaksın. Evet, var olacaksın. İşte tasavvufi bağlamda. Yatma tilki gölgesinde. Tilki akıl. Evet. Aklın gölgesinde kalırsan o zaman Bu akıl seni bazen yanlış mecralara da çekebilir. Öyle mantıklar vardır ki kendi nefis mertebene göre, emmareye göre dizayn edilirse o zaman seni kim bilir nasıl uçurumlara götürür diye düşünmek lazımdır. İşte tilkinin gölgesinde yatarsan neden mahrum kalırsın? Neden mahrum? Aslanlardan mahrum kalırsın. Aslanın seni yemesi demek, aslanın senin içerisindeki günahları yemesi demek, nefsini bitirmesi demek. Aslan, <clears throat> Hazreti Ali Efendimiz Keremallahu Veçhe. Aslan, insanı kamil. Aslan, büyük mürşitler. Bırak yesin seni. Bırak yesin seni. Onlara sen av ol. Onlar senin avcıların olsun. İşte tasavvufi anlamda da baktığınız vakit ne diyoruz? Burada geçme namert köprüsünden koaparsın su seni. Bırak kendini. Fuzuli'nin su kasidesinde olduğu gibi. İki, yatma tilki gölgesinde. Bırak o insanların <clears throat> seni kandırmaya çalışmasını, bu dünyaya rapt edip bu dünya için hı, seni kurban etmesini. Sen öbür dünyayı da düşün. Aslında düşündüğün öbür dünya dahi olmasın. Senin düşündüğün Cenab-ı Hak olsun. Senin düşündüğün aslan olsun. Aslanın seni taşıyacağı yer olsun. Aslanın enine gitmeye çalışsa. Orada bulmaya çalış kendini. Orada onu bulmaya çalış. İşte burada da çok önemli bir deyimi nasıl başka manalara gelebileceğini, derununu karşılıklı bu sohbetimizde işlemiş olduk. Kabul ediniz efendim.